Arkadaşlar selam. Umarım herkes iyidir. Gönlünüzce bol bol kazanıyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar bugün PRKAP'la ilgili bir video çekmeyeceğim. Daha önce başka analiz videolarımda bahsetmiştim. Hisse senetlerini nasıl tespit ediyoruz, nasıl tespit edebiliriz? Bize yol gösterecek acaba bir şeyler var mı? Bir programda bir şey bulabilir miyiz? Yardımcı olacak bir enstrüman bulabilir miyiz diye. Onunla ilgili benim uzun zamandır takip ettiğim bir çalışma var kendimce. Sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bakın, Trading'in şurada altta hisse takipçisi diye bir ikon var. Buna tıklıyoruz. Şöyle bir geri geleyim. Şimdi arkadaşlar bakın, şöyle yaklaştıracağım. Burada filtreler diye bir kısım var. Şimdi bakın şu an zaten endeksteki bütün hisseler çıktı. Hiçbir filtremiz yok. 300, 576 tane hisse çıktı şu anda. Şimdi filtrelere tıklıyorum. Filtrelere tıkladım. Burada yüzlerce parametre açılıyor arkadaşlar. Bakın aşağıya kadar yüzlerce parametre var. Bununla ilgili büyük ihtimal başka şeylerde izlemişsinizdir. Videolarda izlemişsinizdir. İşte hisse tarama adı altında. Çok daha farklı programlar kullanan, çok daha profesyonel programlar kullanan arkadaşlarımız var. Benim hiçbir kullandığım program profesyonel değil. Hiçbirisi ücretli değil. Trading'in Basic'ini kullanıyorum. İki tane indikatör var. Üçüncüye bakmam gerekirse birini kapatıp diğerini açıyorum. Bunun haricinde bir şey kullanmıyorum arkadaşlar. Şimdi birçok hisse tarama metodu var. Şimdi bazı arkadaşlarımız işte karı sermayesinden yüksek diye taratır. Bazısı işte 52 haftalık dipte diye taratır. Bazısı hacime göre taratır. Bazısı RSI'ye göre taratır. Yani envai çeşit, bakın burada yüzlerce parametre var. Görüyor musunuz aşağıya doğru? Yüzlerce. Bizim borsada kendimize şey yaptığımız, dayanak aldığımız, yani bizden kastım ben, dayanak aldığımız parametreler ne arkadaşlar? EMA 5, EMA 22, HMA 20 yani Hull Moving Average 20 ve Chande Cross Top. Şimdi ben bunlar açısından tarattırıyorum. Şöyle kabaca göstereyim arkadaşlar. Şimdi geliyoruz aşağıda. Bakın üstsel hareketli ortalama 5 yani EMA. Ben geliyorum buraya. EMA ne diyorum hep? EMA 5'in EMA 22'den küçük olduğu hisseleri bulmaya çalışıyorum diyorum. Bakın EMA 5 küçük. Neyden küçük? Geliyoruz burada. Şey arıyoruz. EMA 22 bulmaya çalışıyoruz. EMA 22 yok arkadaşlar. Mesela ne var? 20 var. Olsun diyoruz. 20'yi seçiyoruz. Bir de biz neye bakıyoruz arkadaşlar? Bir hisseye giriş yapabilmek için. HMA 20'nin EMA 5'ten küçük olmasına, yani aşağıda kepçe diyorum ya, hep aşağıda kepçe yapmış olmasına bakıyoruz. Şimdi burada aşağı doğru gidiyoruz. İndikatörler var mı? Bakın var Aron, Bollinger, Keltner, işte Parabolik SAR, dünya kadar indikatör var arkadaşlar. Bizim Hull var mı? Şuraya filtre yazalım. Hull diye. Bakın Hull var. Ama Hull'un 9 günlüğü var. Olsun diyoruz. Problem değil. Zaten yukarıda bizim grafikte 20 günlüğümüz açık sonuçta. Hull küçük. Neyden küçük olacak diyoruz? Üstel hareketli ortalama 5'ten. Üstel hareketli ortalama 5. Bunu da seçtik arkadaşlar. Şu an bizim, bakın bunları seçtikten sonra şunu kapatayım. Bakın biraz önce 576 olan sayı 8'e düştü. 8 tane hisse çıktı arkadaşlar benim kriterlerime göre. Şimdi bunlara tek tek bakıyoruz. En baştan başlıyoruz. QNB Finans Bank. Açıyoruz hisseyi. Ben bunu açtığımda zaten benim kendi 20'lik zamanda haşemam var burada. 5.22 zaten var. Hisseye bakıyoruz. Şunu şöyle aşağıya alayım. Hisseye bakıyoruz QNB'ye. Bize hani bu hisseye girilir girilmez diye bir mesaj veriyor mu? Bana şu an riskli geldi. Çünkü HMA hani tam benim istediğim gibi bir kepçe olmamış. Ha bu arada özür dilerim, şunu söylemeyi unuttum. Bakın buradan haftalıkta, bakın haftalıkta. İstiyorsanız bunu aylıkta seçin. Bakın aylık yapın. 12 eşleşmeye oldu. Bunu günlükte yaparsanız çok fazla eşleşme çıkar. Göstereyim. Bakın 37 tane. İstiyorsanız 37 tanesine tek tek de bakabilirsiniz. Ben genelde haftalıkta bakmayı tercih ediyorum bu konuda. Şimdi dönelim QNB'ye. Bakıyorum QNB'ye. Bana çok cazip gelmedi. Aylığında da bakalım hadi açmışken diye şöyle yapıyorum. Bakıyorum. Bakın aylığında bana niye cazip gelmediğini anlayacaksınız. Bakın hisse aylıkta HMA 20 yukarıda ters tepe yapmak üzere. Görüyor musunuz? Özür dilerim, tepe yapmak üzere. Ters kepçe yapmak üzere. Hisse aylıkta EMA 5'in altında. Şu kırmızının altında. Bunu takip et diyor bana şu an hislerim. Şuradaki EMA 22 yeşil kaçlarda şu an? 151'lerde. İşte bu nereye gelecek? Acaba gelip buradan mı destek alacak? Yani şu an bana çok cazip gelmedi. Bunu geçiyoruz. Bir sonraki neymiş? Servet Gayrimenkul. Onu açıyoruz. Ona bakalım şöyle. Şöyle. Haftalık grafiğini açalım. Hisse zaten haftalıkta sat vermiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu an için benim için riskli. Hiç bakmaya gerek yok. Geçiyorum. KUA. Zaten buna şey çekmiştik. 5.22 cross açısından analiz videomuz var. KUA. Biz analiz yaptığımızda hisse 4 onlar civarındaydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. %50 getiri potansiyeli olan hisse diye biz bunu paylaşmıştık kanalımızda. Neyi kastediyoruz? İşte bakın tam örneği. HMA 20 aşağıda kepçe yapmaya başlamış. Hisse EMA 5'in üstünde bir hafta tutunmuş. Bu haftayı da görmek isterim açık konuşmak gerekirse. Yukarıda ilk hedefi nedir? Bu EMA 22 5.25 TL'ler. Şöyle göstereyim 5.25'lerde.
Ve EMA 22'nin üstüne de bir %20 primlenir mi? Ama bu haftada EMA 5'in üstünde kapanış yapmasını takip etmek gerekir. EMA 5 değerimiz şu an kaçta? 4.46'da. Hisse şu an fiyatı arkadaşlar 4.59. Bu haftada 4.46'nın üzerinde kaldığını takip etmek gerekir. Bunu ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Geliyoruz buraya. Üzerine sağ tık yapıyoruz. İzleme listeme ekle diyorum. Eklendi izleme listemize. Devam ediyoruz. Sönmez Pamuklu. Buna bakıyoruz. Neymiş bu? Hisse sat vermiş arkadaşlar. Ha buradan döner dönmez. Benim için riskli. Ben bunu değerlendirmem. Aylığına bakarım hemen. Aylığına baktım. Bakın şeydeki durumla aynı. QNB Finans'taki durumla aynı. Aylık olarak EMA 5'in altında. Şöyle yaklaştırayım. Aylık olarak EMA 5'in altında. HMA yukarıda tepe yapmaya çalışıyor. Benim için riskli hisse arkadaşlar. Geçiyorum bunu. Kuyaş Yatırım AŞ. Dönelim haftalığına. Bu videoda bunları birazcık böyle uzun anlatacağım. Ondan sonra zaten artık sizler de yapar. Bakın haftalıkta sat vermiş. Hadi aylığına gene bakalım. Büyük ihtimal aynı durumdadır. Bakın yine aynı durumda, görüyor musunuz? Biraz daha yalnız diğerlerinden farklı. EMA 5'te tutunmaya çalışıyor. EMA 5 değeri 57.94. Hisse şu an 58 TL. Eğer bu hisse buradan bir alım gelir. Şu HMA 20'yi, yani şu bizim maviyi, şurayı kaç lirada? 66 lirada. Oraya doğru bu iğne yapabilir şu anda aylık olarak bakın. Yani bu ay yapmadı, mum yana kaydı, önümüzdeki ay yapabilir. Bunda birazcık incelemek lazım bu hisseyi. 3 aylığına geçtim arkadaşlar. Şu an 3 aylık grafikteyim. 3 aylıkta HMA'yı yukarı kesmek üzere bakın. Görüyor musunuz? EMA 5'i yukarı kesmek üzere. Riskli hisse benim için. Geçiyoruz bunu da. Ne varmış? Otto. Haftalığına dönelim. Şu anda zaten birçok hisse haftalıkta 5.22 cross yaptığı için buradaki sayı az çıktı. Ama bundan önce atıyorum 15-20 gün önce ben 5.22 cross ile ilgili onlarca hisse analizi yaptım ve paylaştım. Yani onların tamamı o formasyonlara uydu arkadaşlar. Bakın bu da burada dönmeye çalışıyor. Diğerlerine göre daha iyi bir durumda. Bakın o kepçeyi yapmış. HMA 20'nin üzerinde kalıyor sürekli mum haftalık olarak. EMA 5'in üstüne atmaya çalışıyor. Şöyle büyüteyim, yaklaştırayım size iyice. Bakın HMA 20'nin üzerine atmış. Ne gibi? Açacağım şöyle kova işinde hemen size.
İşte Kua'nın şu dönemleri gibi arkadaşlar. Yani üzerine atmaya çalışıyor şimdilik. Bakalım atabilecek mi? Otto'yu aylığına bakıyoruz bir de. Büyük ihtimal evet EMA 5'in altında. Üzerine önümüzdeki ay atar mı? Bu birazcık ilgimi çekti. Bunu da listeye ekliyoruz. Körfez Gayrimenkul. Şöyle arkadaşlar. KRGYO. Haftanı. Bakın burada çıkan hisselerin tamamının hemen hemen formasyonları aynı, farkında mısınız? Yani hissenin adı, sanı bu bana hiç cazip gelmedi. Daha böyle aşağı inecekmiş gibi duruyor. Geçtik bunu. Hiç bakın hiçbir, yani şurada sert birden EMA 5'in üzerine atar bir şey diyemem. Ama şu an bana cazip gelmedi. Atarsa atar. Hissedeki arkadaşlara bol kazançlar. Ebebek arkadaşlar. Ebebek'in HMA 20 indikatörü daha yeni oluşmuş. Bakın şurada. Yeni arz. Haftalıkta yeni oluşmuş. Buna birazcık günlükte bakmak lazım. Şöyle bir günlüğe dönelim. Hisse yeni bir hisse. Halka arzı arkadaşlar 68 liralarda. Hisse de zaten şu an, yanlış mı söylüyorum bir dakika. Halka arzı 51 lira. Şu an 68 lirada. Değişik bir formasyon olmuş şu anda. Bunu bir takibe alalım arkadaşlar. Başka var mı? Başka kalmadı. 8'ine de baktık. Şimdi bu dipte hisse yakalamaya çalıştık. Haftalıkta dipte. Bir de önümüzdeki 1-2 ay için, önümüzdeki 1-2 ayda takibe alabileceğimiz hisseler ne diye bakacağız. Ne yapacağız? Bu sefer tam tersini yapacağız. Şunu diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Bu haşamanın yukarıda tepe olduklarını bulmaya çalışacağız. Nasıl bulacağız? Haşama 20. Bu sefer diyeceğiz ki şöyle EMA 5'ten büyük diyeceğiz. EMA 5'ten büyük diyeceğiz. EMA 5 de üstel hareketli ortalamanın da EMA 22'den büyük olduklarını bulacağız. Yani EMA 22 aşağıda kalmış. Tam tersi. Biraz öncekinin tam tersi. Yine 20 seçiyoruz. Seçtik. Kapattık. Arkadaşlar 498 tane hisse çıktı. Filtrelerimize göre. Yani şu an Haşama 20 ama biz burada 9 olduğu için bizi şu an yanıltıyor olabilir. İçerisinden birkaç tanesine bakalım. Atıyorum. Hep zaten bakın çıkan hisselere bakar mısınız? Mesela Türk Hava Yolları'nı açalım haftalıkta. Primlendiler ya.
Bakın görüyor musunuz? Primlendiler. HMA 20 yukarıda kepçe yaptı. Ama bakın tekrar burada o benim lale formasyonu dediğim şu formasyona diyorum ben lale diye şu şekle. O hale gelmiş. Buradan yukarıya bakın kırmaya çalışıyor. EMA 22'ye temas etti edecek gibi olmuş. Eder büyük ihtimal. Şöyle bir dakika haftalı alalım, özür dilerim. Bir haftalıkta bakalım. Evet. Haftalıkta bakınca bakın aşama EMA 5'i böyle keseceğim diyor. Şu an yukarı geldim, kesmek üzereyim diyor. Şimdi bunun sonunda başka bir şeye bağlanacağız. Koç Holding. Bakın haftalıkta bakın kesmiş, görüyor musunuz yukarı? Şimdi bundan sonra başka bir şey söyleyeceğiz bunun sonunda. Atıyorum Ford. Ford'un biraz daha payı var hala. HMA ile EMA 5 arasında haftalıkta fark var. Şimdi burada 400 saniyesi tabii ki şey yapmak zor. İncelemek hepsini tek tek zor. Diptekileri bulmayı anladık. Bu hangisi? Tüpraş. Bunlara farklı farklı zamanlarda bakmak lazım arkadaşlar. Benim buradan çıkarttığım yorum şu açıkçası. Önümüzdeki hafta küçük bir dengelenmemiz var hisselerde. Yani bu haftayı bitiririz böyle ama önümüzdeki hafta küçük bir dengelenmemiz var. 498 tane hissede HMA 20 EMA 5'ten büyük pozisyona gelmiş. EMA 5 EMA 22'den büyük pozisyonda. EMA 22 aşağılarda kalmış haftalık olarak. Ha buna derseniz ki aylıkta bakalım. Bakın ne kaldı? Aylıkta buna göre biraz öncekilerden mesela Tüpraş gene geldi buraya. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'ın aylığı. Arkadaşlar Tüpraş ben dengelenebilirim veya buradan alım gelirse yukarı doğru kırarım diye bas bas bağırıyor. Bir iki tane daha bakalım. Garanti. Kardeş kardeş yukarı doğru gidiyorlar. Ya bunlar şu anda şey hisseler. Yani şu an hisseler girmek için de girmemek için de <laughs> riskli hisse durumdalar açıkçası. Ama benim şu an buradan gördüğüm şey şu. Haftalıkta ufak bir dengelenme zamanımız gelmiş. Ufaktan bir dengelenme durumu gözüküyor. Şimdi biz biraz önce yapmış olduğumuz taramadan ne yaptık? Otto, Ebebek, işte Kua bunları çıkarttık. Ben daha önce mesela Nurol GO'yu çıkartmışım aynı mantıkta. Onu da göstereyim size. Şöyle haftalığı alayım.
Nurol'u ne için çıkartmışım? O söylediğim şey mesela bakın gelmiş, kepçelenmiş, şuralarda falan girilebilir. Ha burada girmedin, EMA 5 üstüne kapattı gir. Bu birincide girmedin, şurada ikincide gir. Ondan sonra burası var. Şurası kesişim yeri. Kaç lirada? 6.90'da. 6.90'ın üstüne %20'yi koy. 6.90'ın üstüne %20 koyduğunuzda kaç oluyor? 7.60, 8.30. Hisse şu an kaç lirada? 7.67'de. 8.30 görmüş mü? Bakıyoruz. Şu mum. Görmüş mü? Tam 8.20 görmüş arkadaşlar. Şimdi bu tekrar biz böyle 8.20 8.30'ları zorlar. Ondan sonra şurada 1, 1,5 hafta, 2 hafta gibi bir dengelenecek. O 1,5 hafta dengelenmeden sonra bir daha bir %15'i var. Ne yaptım? Ben bunu ne yapmışım? Bunu takip etmek için Nurol Geo'yu şey almışım. Takibi almışım. Anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Bu hisse takipçisi kullanılabilir. İlk yaptığımızda böyle 8 tane hisse çıktığına bakmayın. Bunu bir ay önce yaptığınızda 88 tane hisse çıkıyordu. Şu an hisseler hemen hemen hepsi bu haftalık 5 cross şeylerini, ihtimallerini gerçekleştirdiler çünkü. Bu şekilde siz kendi parametrelerinize, kriterlerinize göre bu hisse takipçisi ikonunu kullanarak hisse hisse gezmektense buradan hemen süzerek hisse şeylerinizi, giriş yapmayı düşündüğünüz hisselerin tespitini gerçekleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olur. Herkese iyi akşamlar.